Evet arkadaşlar, abonemiz ilk gün Nabit'le tanıştı. Şöyle göstereyim. İlk günden
Herhangi bir ne bir hile var ne bir hurda var derler. Geldik gördük ustayı. Ustanın yaklaşık 7-8 ay önce bir takipçisiydim. Abone oldum. Kaç aydır gelmeye çalıştım, en son nasip oldu.
İlk panda çıkar.
Ustamız geldi.
İlk pan.
İlk panda Nabit'i aldık.
gösterdiğim
Allah ondan razı olsun. Onu takip edenlerden de razı olsun. Ustayı seviyoruz, arkasındayız.
noktadan tek panda çıktı.
Tek panda.
Tek parça.
Tek parçada.
Tek seferde çıktı.
Teşekkür ediyoruz ustamıza.
Bir nabit, bir tane de küçük parça var yanında. Bol sarılar, artık siz de altıncılar kervanına girdiniz. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz ustam. Sağ olasın.
Teşekkür ederiz.
İşin rast gelsin.